Düdüt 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 düdüt. Çıkış. Ne yaptın? Arabaya çarptın. Takla attı araba. Polis. Polis gelsin polis. Polis yok, jandarma gelsin. Dü, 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 dü. Hadi arabalar değiştirelim. Kırmızı arabayı bana ver. Arabayı çarptın. Ver bana. Ver. Ver oğlum. Ver o arabayı ver oğlum. Hangisini vereceğim bana? Ver bana. Bunu mu vereceğim, bunu mu vereceğim? Ver. Hadi arabalar yarışalım, getir. Şöyle kafa kafaya getir. Bakalım hangisi geçecek birbirine. Hangisi geçecek? Hadi 3 deyince başlasın, tamam mı? 3 deyince başlasın. Sen erken başladın. Bana ne, saymıyorum. Bir tane daha araba geliyor. Bu ne olsun? Bu da bebek arabası. Bu da yarışa katılsın mı? Acaba hangisi geçer? Kırmızı araba mı? Mavi araba mı? Bebek arabası mı? Hangisi geçer? O da kaza yaptı. Hadi oğlum tekerleğini tamir et. Tekerleği tamir et. Dönüyor mu tekerlek? Oo, ne güzel dönüyor. Kırılmış mı? Bu sağlam mı? Dönder bakalım. Dönder, dönder, dönder. İleri geri. Bu çalışıyor mu oğlum? Bu çalışıyor mu? Bak, bak. Bu çalışıyor mu? Bir de ona bak. Dene bakalım. Heh, tamir et. Dönmüyor mu? Dönmedi mi tekerlekler? Aa, gitme. Buğra, Porsche'mu ne yapmışsın? Her yerini kırmışsın. Baksana camını da kırmışsın Porsche'umun. Bu araba ne kadar pahalı, sen biliyor musun bunu? Al bunu tamir et. Al bunu tamir et. Al. Al, bana ne, sen bunu tamir et. Kırmışsın her yerini. Gitme. Çekiciden araba geliyor. Araba geldi. Usta arabamı yapar mısın? Neyi var usta arabamın? Arabamı götürme ama. Götürme. Götür. <gasps> Ne yaptın, arabamı kırdın. Camını kırdın arabamın. Bu araba kaç para sen biliyor musun? Ama biz hiç anlaşamıyoruz seninle. Sen arabalarına hep zarar veriyorsun. Ver bana. Jandarma arabam bana geri ver. Oynatmayacağım seni.